Bu bölümde bir konuğumuz var. E, Soma'dan e, Sayın Emin Kara e, bizlerle birlikte olacak. E, Sayın Kara e, acaba yayınımızda mı?
Sayın sendikamızın genel başkan yardımcısı.
Evet.
Evet, ana
Evet, e, sendikamızın e, başkan yardımcısı.
maden işi.
E, kömürdeki ithalatla e, ilgili söyleyecekleri var. E, hükümetin kömürde ithalat politikası ile ilgili, e, bunun üretime yansımaları, onların e, iş alanlarındaki yankıları.
Sayın Nurettin Akçul'un genel başkanı olduğu Maden İş Sendikamızın genel başkan yardımcısı.
Evet, Emin Bey bizi duyabiliyor mu?
Duyuyorum.
Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum. Genel Başkanım, sağlıcakla kalın.
Siz de sağlıkla merhabalar. Ee, sizi selamlıyoruz. Bütün maden işçilerimize selamlarımızı, saygılarımızı e, gönderiyoruz buradan.
Sağ olun, var olun efendim.
E, Emin Bey buyurun, sizin söyleyeceklerinizi dinliyoruz.
Efendim, e, şimdi öncelikle e, hepinize saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. E, şu anda e, maden işçileri olarak çok büyük bir e, darboğazdan geçiyoruz. E, on üç Mayıs'tan sonra e, birçok canımızı yitirdik. Onun üzerine e, bu konuda e, hükümetin, o dönemki hükümetin, o dönemki e, başbakanın, Enerji Bakanı'nın bazı e, önerileri oldu. E, Bakanlar Kurulu'nda e, madenlere ve işçilerle alakalı bir e, düzenlemeler yapıldı. Bu düzenlemelerle biz maden işçileri olarak biraz nefes almaya başlamıştık. E, sizin de bildiğiniz üzere dünyanın en zor ve en riskli işini yapıyoruz. E, derdimiz çok, e, sorunlarımız çok. Bu derdimizi ve sorunlarımızı bugüne kadar belli bir e, yol kat ettik. E, kat etmeye de devam ettik ama e, şu an kabusumuz olan bir konuyla karşı karşıya kaldık. İthal kömür ve e, petrokok konusu bizi kabusumuz oldu ve biz bu e, ithal kömürle alakalı Genel Başkanımız Nurettin Akçul'un liderliğinde bir duruş sergiledik. E, geçenlerde bu konuyla alakalı bir tepkimizi ortaya koyduk. E, ve bunun ardından biraz ses getirmeye başladık ama e, devamını da getireceğiz inşallah. Bu ithal kömür konusu ve petrokok olayı bizim ekmeğimizi, emeğimizi, e, aşımızı tehdit eder hale geldi. E, millilikle, yerlilikle e, şey yapan, övünen bir e, politika güden hükümet e, şu an milli ve yerli üretimden uzak duruyor. E, tahmini e, bizim tahminlerimize göre, yani ben bir maden işçisiyim. Benim e, internetten, işte sosyal medyadan sizin gibi e, sesi gür çıkan e, Kanallardan öğrendiğim kadarıyla e, ithal kömüre şu anda beş buçuk milyar dolar bir yatırım yapılıyor. E, bu yatırım eğer ki maden işçilerine, maden işletmelerine dönse bize çok fayda sağlayacağını tahmin ediyoruz. Çünkü sadece Soma'da, şimdi sadece maden işçileri olarak bakıyorlar ama efendim şimdi e, Soma'da on üç bin maden işçisi var, aileleriyle birlikte otuz beş bin kişi. Bunun yanında kamyoncular kooperatifi var, bunun yanında Soma esnafı var. Bunun yanında işte ticaret yapan, bu konuyla alakalı ticaret yapan işletmeler var. E, hepimiz birbirimize halka gibi şu anda bağlıyız. Termik santraller var aynı şekilde. Birbirimize bağlıyız. Eğer ki e, bu ithal kömür ve petrokok olayının önüne geçilmezse, buna bir vergilendirme getirilmezse efendim çok büyük sıkıntılar yaşayacağımızı tahmin ediyoruz.
E, fotoğraflarda yer alan satılma, satılmayı bekleyen kömürler mi?
Tabii şu an stokta bekleyen kömürler ve e, bu kömür zamanla yarışıyor şu anda. Eğer ki biz bu kömürü satamazsak bu yanmayla kalorisi ve değeri düşecek. E, yani ürettiğimizin karşılığını şu anda görüyorsunuz, orada ekranlarda da gözüküyor. Ürettiğimizin karşılığı orada ve biz bunu satıp bunun karşılığında çoluğumuzun çocuğumuzun geleceğini idam ettirebilecek pozisyona gelemedik.
Evet.
Gördüğünüz üzere şu anda ekranlarda da gözüküyor. Milyon ton şu anda sadece bir işletmede gözüken bu. Yani burada dört tane büyük işletme var. Sadece Soma'dan bahsetmiyorum. Türkiye genelinde bu e, ithal kömürle alakalı büyük sıkıntı var. Petrokokla alakalı çimentoda kullanılıyor petrokokta.
Burası Soma. Burası Soma değil mi?
Onunla alakalı ikisi bizi çok büyük sıkıntıya sokuyor.
Evet.
Evet.
Buyurun başkanım, siz de.
Tam, e, Emin kardeşimizin, Sayın Başkanımızın ve Nurettin Akçul Başkanımızın mücadeleleri e, Türkiye için çok değerli. Bu mücadele e, yalnız başına maden işçilerinin ekmeğiyle ilgili değil. Türkiye'nin ekmeği. Türkiye'nin ekmeği. Neden? Çünkü burada bu ithal kömür bin dokuz yüz seksenden bu yana kırk dört yıldır uygulanan ve iflas etmiş olan bir programın e, parçası. Yani nedir bin dokuz yüz seksende Türkiye'ye dayatılan program? Ya kömürü dışarıdan alın, daha ucuz gelir. Ondan sonra maliyetleri düşürürüz. İşte demir çelik üretiminde vesaire diğer üretimde maliyetler düşer. Dünya pazarlarında rekabet gücü kazanırız. Pamuğu dışarıdan alalım. E, efendim e, sanayide kullanılan çeşitli alet, edevat, aramalları dışarıdan alalım. Ucuz gelir. Ucuz gelince maliyetleri düşürürüz. Maliyetler düşürünce dış piyasalarda rekabet olanağı kazanırız falan diye bir program dayatıldı.
Bir program. Bu Turgut Özal'ın programıydı. Bu programın sonucunda e, kömürü ithal et, pamuğu ithal et, ara mallarını ithal et. Neyle ithal edeceksin? Borçlanarak ithal edeceksin. Borçlandı, borçlandı Türkiye beş yüz milyar dolar borca battı sonuç itibariyle. Ama kendi kömürü de dağların altında yatıyor. Veyahut da işte burada da gördüğümüz gibi e, güneşe bırakılmış ve e, kalitesini, değerini kaybediyor. E, yanma gücünü vesaire kaybediyor. Yani bu bir program. Bu program Türk milletine karşı, Türkiye halkına karşı. Bu program yalnız Zonguldak madencisine, Soma madencisine, e, Türkiye'nin her yerindeki maden işçilerine, kömür işçilerine karşı değil bu program. Bu program e, her alanda, pamukta da böyle, ette de böyle, tarım ürünlerinde de böyle, küçük sanayi ürünlerinde de böyle. Bu Türkiye'yi hedef alan, Türkiye ekonomisini batıran bir program.